Yok, parça lazım. Parçası.
Hayırseverlerimizin özellikle deprem sonrasındaki duygusal hassasiyetlerini de dikkate almak suretiyle onların e, vefat eden yakınlarını e, anısına yaptırmak istedikleri okulları da özellikle onlara her türlü cazip imkanları sunmak suretiyle hayata geçirmek istiyoruz. Bu kapsamda da bizim bu çağrımıza e, cevap veren hayırseverlerimiz geldiler, bizimle protokol yaptılar ve onları da en kısa sürede eğitim öğretim faaliyetine kazandırmayı hedefliyoruz. Pazarcık ilçemizde dört tane hayırseverimizle, Dulkadiroğlu ilçemizde iki tane hayırseverimizle, on iki Şubat ilçemizde on iki Şubat Belediyemiz yapmak suretiyle, Türkoğlu ilçemizde de yine bir hayırseverimiz olmak üzere toplamda sekiz tane hayırseverimiz şu ana kadar bu okullarımızı yapmak üzere protokol imzalamış durumdalar ve bu imzalanan protokoller neticesinde okullarımızda kaba inşaatları bir kısmının bitmek üzere, bir kısmının temeli atıldı ve inşallah en kısa zamanda bu hayırseverlerimizin okulları da tamamlanmış olacak.
Şu anda e, peyderpey duydukça e, veya bu anlamda e, yeni haberdar olan hayırseverlerimiz de bizlere gelmekte, müracaat etmekte ve çoğu zaman biz onların ayaklarına gitmek suretiyle daha öncesinden il, ilimize okullar kazandırmış hayırseverlerimize de gitmek suretiyle bu protokollerin sayısını artırmak istiyoruz. Eğitime yapılan yatırım dolayısıyla da hem ülkemiz, hem ilimiz, hem de okullarımız büyük bir kazanç elde edecekler. Bu vesileyle de hem protokol imzaladığımız hayırseverlere hem de bundan sonra gelip imza, protokol imzalayacak hayırseverlerimize gön, canı gönülden teşekkür ediyorum.
Devletimizde her şeyi beklemek doğru değil yani. Devletimiz tabii ki ne bize çok şeyler yapıyor. Üç yıl önce kardeşimi rahmete uğurlamıştık. Hemen bu fikir aile birliğiyle, bütün ailemizle, tabii ailenin büyüğü olarak da bu okulu kendi köyüme armağan etmek için uğraştım, didindim. Kardeşlerimizle kararı verdik. Bu okulu da köyüme, mahalleme kazandırmış olduk.